Daha var mı gelen? Var. Milaç var daha yok. Nerede <laughs> kaldı? <laughs> <laughs> Hakkını kaybeder. Evet, ne? Hakkını, kaybeder. Evet, ne? Hakkını kaybeder artık. Bugün evdeyim. Kapattın. Az gözlere bak. Hadi sen de sonsuz. Sen <laughs> Sen biraz önce vermedin mi? <laughs> biraz iki tane bebek var ve korkuyor. Ha, tamam. <laughs> Çocukları kıramadığım için. Gülün. Şey olmaz. Motora da normalde her zararlı. Her Motor, gün motora da. Bak. her gün oluyor. Her gün oluyor. <laughs> Şikayet geldi. Her gün oluyor. Evet. Yok. Polis de orada. Ben bakın. Yapmayın. Gördün mü? Şikayet geldi. Onu bana verir misin? Kızıyorlar. Şikayet geldi. geldi. İyi takip. Ama bu geldi içeride. Anne. Şikayet geldi. Ne? Çikâyet geldi. Bı, bı, bı.